Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hileler videoların iki komik videolarını izleyeceğiz. Onlar o bana attı. Hemencik izleyelim birincisini. Başlasın bir. Umarım komiktir. <laughs> Merhaba. Deli. <laughs>
Tencere. Tencere.
O cidden komikti lan. İkincisine bakalım. <laughs> Çok komikti birincisi. Neyse. Oyunda çok kötü karakterler. Dur, neydi o? Dur dur. Oyunlarda dur bekle. Çok kötü karakter falan dedi. <laughs> Bu ne lan? Şimdi üçüncüsüne bakalım. Ha, ben bunu biliyorum arkadaşlar. Pek gülmem ben buna. Avucumu yala diyor.
Tencere.
Şimdi
Tencere. Tencere tava kuşkana. Tencere.
kaç dakika? Bir.
Tencere tava kuşkana. Kuşkana kuşkana.
Bak ben bunu gülmüyorum çünkü ben daha önceden gülmüştüm. Şimdi kaçıncı bilmiyorum. Dördüncü bu. Bak çakala bak çakala. O da şey yapmış. Ben bunu biliyorum ya. Bu şey yapmış orada. <laughs> O yeni yazılar yazmış. İkisiyle aynı, geç bunu. Ben bu videoyu da izlemiştim. Video kullanılmıyor diyor. Geç o zaman. Bu videoda YouTube'da izleyelim. Aa, izlenmiyor oğlum bunlar. Bari bu izlensin lütfen. Aha, izleniyor, tamam. Çok komik bu. Animatör Sigma'da. İşte bu. <laughs> Enayi alacağız, enayi. Neyse arkadaşlar, videolarımız bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu kanalda abone olun. Neyse görüşürüz. Bay bay.